Merhabalar.
Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Poyraz'la yanınızdayız. Biz şu an karne almaya okula geldik. Okulumuzun teneffüs bahçesindeyiz. Hemen bir gezelim. Burada birinci sınıftan kalma lağım şeyine benzeyen ama içinde bitki yetişen şeyimiz var. Sonrasında burada yine eskiden kalma bir taş çatlama var. Burada bahçede deprem olmuş gibi bir çatırtı var. Sonrasında burada da çatırtı var. Neyse şimdi burası bizim yasak bölgemiz arkadaşlar. Buraya girmemize izin yok. Buradaki sudan zıplayarak geçmeliyiz çünkü burası çişle karışmış bir su. Bir kişi çiş yapınca oradan çıkıyor. Bu, ara, bu arada eskiden burada kulak böceği vardı. Yani çok da şu alana girmiyoruz o yüzden. Hatta burada bir ara kedi pisliği <laughs> vardı.
Hepsi tamamen doğru.
Bu, dur, kömür mü bu ne? Burada garip bir şey var. Hemen Arkadaşlar burada şeylerimiz var işte. Ağaçlar, borular falan var. Bank var şurada. Burada bir bank, burada öbür bank ve çok. Ve şuraya da çekeceğiz da. Tamam. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı ve bay bay.